Hayret, Museviler daha soykırım öncesi nüfuslarına daha yeni yeni yaklaşıyor. Bakın ne kadar kapsamlı ve acımasız bir soykırım yapılmış. on altı milyona yaklaştı sayıları. Avrupa'da da o zaman on altı milyondu sayıları. Yani dünyada. Daha yeni yaklaştılar. Bu müthiş bir zulüm. Bir avuç Hazreti Musa'nın evladı, bir avuç Hazreti İbrahim'in evladı şeytanın ordularına ters geliyor. Yani hepsini yok etmek kafası var. Bir Müslümanı yok etmekle bir Musevi yok etmenin arasında bir fark yok. Büyük bir zulümdür. Bir Hristiyanı yok etmenin arasında bir fark yok. Yani sanki onu bir ibadet yapıyorlarmış gibi cahilce ve bilgisizce uygulamaya kalkıyorlar ve ahirette hesabını veremeyecekleri çok çirkin bir cürette bulunuyorlar. Arap ülkelerinde hiç Musevi yok şu an. Türkiye'de çok çok az. Bu çok utanç verici bir durum. Irak'ta yok, Suriye'de yok, Mısır'da yok. Türkiye'de çok çok azaldı sayıları. Ermeni parmakla sayılır artık. Çok çok az. Çok utanç verici bu. Olsun kardeşim, Rumlar, Ermeniler, Museviler, onlar da bir güzelliktir. Onlar da bu ülkenin süsü. Hepsi bizim kardeşimiz. İslam ülkelerinde Musevi'ye rastlamak adeta imkansız gibi. Halbuki her yerde olsunlar, her yerde rahat yaşasınlar.